Fikri abi, sana bir şey anlatmam lazım. Konaktakiler hisselerini...
Müsait miydin?
Ben senin yanına uğrarım sonra. Müsaitim.
Otur bakalım şöyle otur. Otur, konuşalım biraz seninle. Bak şimdi. Bir ailede tartışma olur, didişme olur ama küslük olmaz. Küslük olan yerde huzur olmaz.
Huzur olmayan yerde de bereket olmaz.
Abla ben size küs değilim ki.
Ama biz sana küsüz. Yani küstük yani.
Tamam, kabul ediyoruz. Seni suçlamamamız gerekirdi.
Ama yine olsa yine yaparız değil mi? Hatta daha ağır bile konuşabiliriz.
Evet, yaparız.
Yaparız evet.
Kapıdan girdiğinizde bunun bir özür konuşması olacağını sanmıştım ama... iş pek özüre gitmiyor sanırım.
Ne özrü kız? Ne özrü? Aile arasında özür mü olurmuş? En fazla hiç öyle bir olay yaşanmamış gibi davranılır. Yani biz öyle gördük.
Bak Gönül, İnsan en rahat ailesine çıkışabiliyor. Yani dışarıda başkalarına söyleyemeyeceği şeyleri ailesine söyleyiveriyor.
Öykü, benim bel çantam nerede?
Ay ne bileyim Emin, görmüyor musun bir şey konuşuyoruz.
Pardon.
Ya gördün mü? Böyle işte. Söylendi ama biraz sonra da gidecek. Kocasının o bel çantasını verecek.
Gözünün önündeki şeyi görmez.
Aile olmak böyle bir şey işte. Biz seni dışladığımız için öyle davranmadık. Aileden biri gördüğümüz için o kadar rahat davrandık.
Aile içinde olur böyle şeyler. Al bakalım bu senin.
Yine?
Kendime elbise çıkaracaktım ama sana daha çok yakışacağını düşündüm.
Ne oldu kız? Gözlerin mi doldu senin? He?
Hiç böyle güzel bir özür konuşması duymamıştım.
Tamam, tamam. Hayır.
Özür de özür. İlla bir özür istiyor yani. <laughs> Gönlün olacaksa özür dileriz. Oldu mu? Tamam mı? Bitti mi şimdi ha? Oldu mu? <laughs> Ay sarılıyor kız. Ay sevmem ben böyle sarılmaları.
Ben çok severim.
Ay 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 Öykü ama. <laughs> Ay tamam kız. Aman bu ne sevgi yumağı mıcık mıcık. Tamam yeter. Yeter. <laughs> Ay. Ay tamam. Tamam be.
Gel. Gel Gönül kızım gel. Benim için neyin var?
Çorbam var.
Çorba mı?
Hı, hem de sıcak ve taze. Fikri abi lütfen bir daha beklemiş çorba içme. Ben sana istediğin zaman yaparım.
Ya bırak şimdi çorbayı morbayı. Anlatacakların ne?
Ha, bir de bu var. Fikri abi kusura bakma. Ben yapamayacağım. Yani hayatımda o kadar çok sır var ki bunu taşıyacak gücüm yok.
Gönül, bu insanları tanımıyorum. Neler yaptıklarını bilmiyorsun. Bunları kontrol altında tutmamız gerekiyor.
Biliyorum. Evet, belki hiçbirini tanımıyorum. Ama en azından tanımaya çalışıyorum. Hem böylesi daha keyifli. Sana afiyet olsun. Kolay gelsin.